Efendim merhabalar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Geçen videomuzda, son videomuzda biliyorsunuz on S U V engelli muafiyetiyle alınacak on S U V'yi incelemiştik. Bugün de on sedanı inceleyeceğiz. Sonra da en ucuz engelli muafiyetiyle alınacak on otomobili inceleyeceğiz. Arkadaşlar birkaç gün önce biliyorsunuz sarı sayfalarda Tesla'nın fiyatları nasıldı? iki milyon, iki buçuk milyon, üç milyonlara varan sarı sayfalarda Tesla'nın fiyatı vardı. Tesla Türkiye'ye geldi ve satış rakamını açıkladı bir milyon beş yüz bin liradan. Bir anda sarı sayfalar karıştı. İşte otomobilde hani bu bulunurluğu anlatıyoruz ya. Sarı sayfalara al, çek arabayı, işte sen bulamadın ben buldum. Hemen üstüne yaz beş yüz, bir milyon fazlasında. Ama Tesla Türkiye'ye öyle bir girdi ki, öyle bir satış fiyatıyla girdi ki sarı sayfalardaki bu ilanlar eller havaya oldu. İşte otomobilde bulunurluk, stokçuluk fiyatları nasıl, ne noktalara götürüyor? Aslında en basit örnek Tesla'ydı. Tesla'nın fiyatlarıydı. Sarı sayfalardaki fiyatlarıydı. Birileri araçları alıyor, köşelere koyuyor. Senin benim bulamadığım araçları buluyor. Hemen üstüne bir milyon beş yüz bin aracın markasına, modeline göre fiyatlar şişiyor. Bu çok önemli. Ve ikinci hatırlatmamız da her zaman söylüyoruz. Arkadaşlar engelli muafiyetinde Ocak ayı, Şubat ayı, Mart ayı, Mart ayı da bitti, Nisan ayına geldik. Üst limit açıklandığı zaman bir milyon dört bin T L'ydi Ocak ayında. S U V'lerin yüzde doksan beşi giriyordu arkadaşlar. Bugün artık C S U V'larda giren araç kalmadı. Geçen videomuzu ne yaptık? B S U V'ları inceleyerek yaptık. Devletin verdiği bu imkanı çok çok insan, çok çok fazla sayıda vatandaşımız kullanamadı. Çünkü araçlar birileri tarafından ya yok çekildi ya kızağa çekildi ama vatandaşa yar olmadı. O yüzden sesimiz duyulsun, tek ses olalım. Tekrar üst limit güncellensin. Çünkü vatandaş devletin almadığı Ö T V diye, devlet ne diyor? Engelli vatandaşlarımızdan Ö T V'yi almıyor, değil mi? Bu hakkı görmüş ama birileri bu hakkın kullanmasına engel oldu adeta. Bayilerin yolunu tuttuk, araç yok dendi. Araç olsa da iki yüz üç yüz bin lira liste fiyatının üstünden istendi. O yüzden arkadaşlar tekrar üst limitler güncellensin. Bu sesimizi duyuralım. Sevgili arkadaşlar, bir son hatırlatmamda videoya geçmeden önce bizlerin biliyorsunuz orada bir abone ol butonu var. Eğer abone olursanız ve yanındaki zil bildirim butonuna tıklarsanız ben videoyu atar atmaz video sizin önünüze düşecek. Bu yüzden çok çok önemli. Her sık sık videolar yapıyoruz. Sık sık içerik üretiyoruz. Sizler için, sizlerin faydasına, sizlerin sesinizi duyurmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Peki bizler sizler için ne yapabiliriz derseniz kanalımıza abone olun ve oradaki zil bildirim butonunu mutlaka aktif hale getirin. Videolar sizin önünüze düşsün. Efendim hadi geçelim. on sedanı incelemeye başlayalım. İyi seyirler.
Engelli raporuyla alınabilecek en iyi on sedan aracı inceleyeceğimiz videomuza geçelim. İlk aracımız Ford Focus bir beş Trend X. dokuz yüz otuz bin iki yüz T L fiyatı var. Ö T V'siz beş yüz on yedi bin liraya sahip olabiliyoruz. dört silindirli turbo beslemeli benzinli bir motora sahip olan araç sıfırdan yüz kilometreye on iki nokta dört saniyede çıkıyor. altı ileri otomatik şanzımana sahip, yüz kilometrede ortalama yedi litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, acil fren desteği mevcut. Bagaj hacmi beş yüz on bir litre. Efendim Fiat Egea Sedan'la devam ediyoruz. Fiat Egea Sedan bir altı Multijet Urban paket yedi yüz seksen bin dokuz yüz lira fiyatı var. Ö T V'siz dört yüz otuz dört bin T L'ye sahip olabiliyoruz. dört silindirli, turbo beslemeli dizel bir motora sahip olan araç sıfırdan yüz kilometreye dokuz nokta sekiz saniyede çıkıyor. altı ileri otomatik şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama dört nokta dört litre yakıt tüketiyor. Start stop, acil fren desteği, yokuş kalkış desteği mevcut. Bagaj hacmi beş yüz yirmi litre. Listemizdeki yeni aracımız Toyota Corolla bir beş Dream Multi Drive S sekiz yüz yirmi dokuz bin üç yüz lira fiyatı var. Ö T V'siz dört yüz altmış bir bin T L'ye sahip olabiliyoruz. üç silindirli benzinli bir motora sahip olan sıfırdan yüz kilometreye on bir nokta beş saniyede çıkıyor. yedi ileri otomatik şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama altı nokta bir litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, acil fren desteği mevcut. Bagaj hacmi dört yüz yetmiş bir litre. Kia Cerato ile devam ediyoruz. bir altı Elegance paket sekiz yüz seksen üç bin T L fiyatı var. Ö T V'siz dört yüz doksan bir bin liraya sahip olabiliyoruz. dört silindirli atmosferik benzinli bir motora sahip olan araç sıfırdan yüz kilometreye on bir nokta altı saniyede çıkıyor. altı ileri otomatik şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama yedi nokta üç litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği mevcut. Bagaj hacmi beş yüz litre. Efendim Renault Megane'la devam ediyoruz. bir üç Touch paket sekiz yüz on dokuz bin dokuz yüz lira fiyatı var. Ö T V'siz dört yüz elli altı bin liraya sahip olabiliyoruz. dört silindirli turbo beslemeli benzinli motora sahip olan araç sıfırdan yüz kilometreye dokuz nokta sekiz saniyede çıkıyor. yedi ileri otomatik şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama beş nokta üç litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, acil fren desteği, yokuş kalkış desteği mevcut.
Bagaj hacmi beş yüz litre. Efendim yine bir Renault ile devam ediyoruz. Listemizdeki yeni aracımız Renault Taliant. bir sıfır Touch paket Turbo X-Tronic paket arkadaşlar. altı yüz altmış altı bin dokuz yüz lira fiyatı var. Ö T V'siz üç yüz yetmiş bin beş yüz liraya geliyor. üç silindirli turbo beslemeli benzinli bir motora sahip olan araç sıfırdan yüz kilometreye on üç nokta dokuz saniyede çıkıyor. Otomatik şanzımana sahip, yüz kilometrede ortalama altı nokta bir litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, acil fren desteği mevcut. Bagaj kapasitesi altı yüz yirmi sekiz litre. Skoda Octavia ile devam ediyoruz. bir sıfır Elite paket dokuz yüz on dört bin dört yüz lira fiyatı var. Ö T V'siz beş yüz sekiz bin liraya sahip olabiliyoruz. üç silindirli hibrit bir motora sahip olan araç sıfırdan yüz kilometreye on nokta beş saniyede çıkıyor. yedi ileri otomatik şanzımana sahip. yüz kilometrede beş nokta bir litre yakıt tüketiyor. Araçta start stop, hız sabitleme, yorgunluk tespit sistemi mevcut. Bagaj hacmi altı yüz litre. Listemizdeki yeni aracımız Hyundai Elantra bir altı Style Comfort, sekiz yüz otuz üç bin lira fiyatı var. Ö T V'siz dört yüz altmış üç bin T L'ye sahip olabiliyoruz. dört silindirli benzinli motora sahip olan araç sıfırdan yüz kilometreye on nokta yedi saniyede çıkıyor. Otomatik şanzımanlı olan araç yüz kilometrede ortalama altı nokta iki litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, acil fren desteği mevcut. Bagaj hacmi dört yüz yetmiş dört litre. Efendim yeni aracımız Citroen C Elysée, altı yüz otuz bin T L fiyatı var. Ö T V'siz üç yüz elli bin liraya sahip olabiliyoruz. bir beş Full Bolt paket, dört silindirli turbo beslemeli dizel bir motora sahip olan araç sıfırdan yüz kilometreye dokuz saniyede çıkıyor. altı ileri manuel şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama üç nokta yedi litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, acil fren desteği mevcut. Bagaj kapasitesi beş yüz altı litre. Listemizin son aracı Honda City. Honda City bir beş Elegance paket yedi yüz on beş bin beş yüz lira fiyatı var. Ö T V'siz üç yüz doksan sekiz bin liraya sahip olabiliyoruz. dört silindirli benzinli bir motora sahip olan araç sıfırdan yüz kilometreye on nokta beş saniyede çıkıyor. Otomatik şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama altı nokta iki litre yakıt tüketiyor. Araçta yokuş kalkış desteği, acil fren desteği mevcut. Bagaj hacmi beş yüz on dokuz litre.
Efendim bu videoda sizlere on sedan aracı inceledik. Yorumlar bölümünden hangi araçları incelememizi istediğinizi yazın. Seri videolarda en kısa zamanda karşınızda olmaya devam edeceğiz. Bu videoda da anlatacaklarımız bunlardı. Bir sonraki videoda görüşelim. Kendinize iyi bakın.